İlk borcu aldığımız dört Ağustos bin sekiz yüz elli dörtten son borç taksidini ödediğimiz yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz elli dört yılına kadar tam yüz yıl borç içinde çırpındık. bin sekiz yüz seksen ikiden bin dokuz yüz elli dörde kadar aralıksız yetmiş iki yıl borç ödedik. Nice badirelerden geçerek bugünlere geldik. Hamdolsun onurumuzdan, şerefimizden, varoluş haklarımızdan asla vazgeçmedik. Biliyoruz ki bir Türk dünyaya bedeldir. Dünyalar bizim olsa da bu cennet vatandan tavizimiz düşünülemeyecektir. Çayımıza koyacak şekerimiz yoktu. Ama Çanakkale'de destanlar yazdık. Lambamıza koyacak gaz yağı bulamıyor, yalnızca haşhaş yağı kullanıyorduk. Ama milli mücadelede düşmanın hayallerini Türk süngüsüyle kırdık. Çünkü irademiz imanımız kadar büyüktü. Çünkü yoksulluğu çek- çekebilirdik, yokluğa dayanabilirdik ama esarete, köleliğe, teslimiyete kesinlikle tahammül edemezdik. Yeri geldi, silah bulamadık, mermi bulamadık. Bunları alacak para bulamadık. Kuru ekmekle öğün geçirdik. Ne gam, ne tasa. Elimize geçirdiğimiz küreklerle, dirgenlerle, çapalarla, taşlarla düşmana karşı koyduk. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılların zorlu dönemeçlerinde ekonomik saldırılarla milletimizi teslim alamayacakların şimdiki varislerine, feleğin çemberine kırıp yükselişe geçtiğimiz bugünkü zaman diliminde boyun eğeceğimizi mi zannediyor, zannediliyor? Felaketimizin siyasetini yapmak üzere kuyruğa giren ahmaklara sessiz mi kalacağımızı düşünülüyor? Türkiye'yi ölüme göstererek sıtmaya razı etmeye çalışanlara duyarsız, duygusuz ve dirençsiz olacağımızı mı hesap ediliyor? Şairin dile getirdiği gibi idraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi o kadar sikleti çekemez. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten mülhem diyorum ki, para yoksa buluruz, ordu yoksa kurarız, düşman yoksa mutlaka yeneriz. Yeter ki bir olalım, diri olalım, iri olalım, birbirimizin uzağı değil yakını olalım. Karşılıklı hak ve hukukumuzu şartlar ne kadar vahim olsa da gözetmeyi ve müdafaa etmeyi bilelim.